Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberi aldık. Kandilli ve AFAD son depremler listesi bugün meydana gelen son dakika depremlerini aktardı. Haberimize geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza destek olabilirsiniz. Gece saatlerinde Denizli'de meydana gelen depremin ardından bu kez son dakika deprem haberi Erzurum ve Bingöl'den geldi. AFAD verilerine göre saat 12.48'de merkez üssü Bingöl Karlıova olan 4.2 şiddetinde bir deprem yaşandı. Gece saat 3.41'de Denizli'de yaşanan sarsıntı yerin 5 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Büyüklüğü 3.3 olan depremin merkez üssü ise Denizli Kayabaşı olarak açıklandı. Günün şiddetli ikinci depremi ise Bingöl'de yaşandı. AFAD verilerine göre merkez üssü Bingöl Karlıova olan depremin şiddeti 4.1 olarak açıklandı. Sarsıntı Muş, Erzincan ve Erzurum'dan da hissedildi. Buradan Denizli'ye ve hissedilen diğer illerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Haberimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.